Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Saygıdeğer kardeşlerim, hepinizi hürmetlerimle selamlıyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hastaları ziyareti, hastaları ziyaret etmeye teşviki gibi konuları sizlerle beraber paylaşmak istiyorum. Hazreti Peygamber hastaların ziyaret edilmesine son derece önem verirdi. Kendisi hastaları ziyaret eder, hal ve hatırlarını sorar, onları teselli eder ve onlar için dua ederdi. Bir hastanın yanında hazır bulunduğunuzda ona hayır dua edin. Melekler sizin söylediklerinize amin derler buyurarak hastalara iyi dua etmenin önemini belirtmişlerdir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hasta ziyareti konusunda zengin, fakir, erkek, kadın, çocuk ayrımı yapmazdı. Bir gün yoksul bir kadın hastalandı. Hazreti Peygamber onu ziyarete gitti ve öldüğü zaman kendisine haber verilmesini istedi. Kadın geceleyin öldü. Eshab Hazreti Peygamber'i uyandırmayı münasip görmeyerek cenazeyi geceleyin defnettiler. Sabah olunca sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kadının durumunu sordu. Bunun üzerine ashab, ey Allah'ın Resulü, seni uyandırmayı uygun görmedik dediklerinde Hazreti Peygamber, size bu kadının ölümünü bana haber verin demedim mi buyurarak eshabı uyarmış ve kadının kabrine giderek dört tekbir getirerek cenaze namazı kıldırmıştır. Hazreti Peygamber'in kızı Zeynep'in oğlu ya da kızı ölüm döşeğindeyken Resul-i Ekrem çağrıldı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd bin Ubade, Muaz bin Cebel, Übey bin Kâb ve Zeyd bin Sabit ile birlikte onun yanına gittiler. Çocuk Hazreti Peygamber'in kucağına koyuldu. Çocuk can çekişiyordu. Bu durum karşısında Hazreti Peygamber'in gözü yaşardı. Orada bulunan Sa'd radıyallahu anh, ey Allah'ın Resulü, bu durumda neyin nesi, sen de mi ağlıyorsun deyince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bu bir rahmettir. Allah Teala bunu kullarından dilediğinin kalbine koymuştur. Allah ancak kullarından merhametli olanlara merhamet eder buyurdular.
Sa'd bin Ubade hastalandı. Hazreti Peygamber bir heyette onu ziyarete gitti. Sa'd'ın etrafındakiler ağlıyordu. Hazreti Peygamber Sa'd'ın durumunu baktı, öyle üzüldü ki gözleri yaşardı ve Allah gözyaşından ve kalbin üzülmesinden dolayı azap etmez buyurarak orada bulunanları teselli ve irşad etmiştir. Hazreti Peygamber bir hastayı ziyarete gittiği zaman ona ümit verir, onun elini tutar, alnına dokunur, şifa bulması için dua eder ve onu memnun etmek için çalışırdı. Eshabtan Cabir radıyallahu anh ağır hastaydı. Hazreti Peygamber onun ziyaretine gitti. Cabir radıyallahu anh, ey Allah'ın Resulü, hastayım diyerek ızdırabını bildirdi ve yardım diledi. Hazreti Peygamber hemen abdest aldı ve Cabir'in üzerine su serpti. Cabir radıyallahu anh kendine geldi. Hazreti Cabir'in babası hayatta bulunmadığı ve çocuğu da olmadığı için terekesini yani mirasını kime bırakacağını Hazreti Peygamber'e sordu. Bunun üzerine miras ayeti indi. Görüldüğü gibi Hazreti Peygamber abdest almış, ölüm döşeğindeki bu sahabinin üzerine su serpmiş, dua etmiş, gönlünü almış ve onu rahatlatmıştır. Ayşe validemizin anlattığına göre Hazreti Peygamber bir hastanın ziyaretine gitmiş ve şöyle dua etmiştir. Ey insanların Rabbi olan Allah'ım, bu hastanın sıkıntısını gider, ona şifa ver, sen şifa verensin, senden başka şifa verecek yoktur. Senin şifan hiçbir hastalık bırakmaz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Sa'd'ın ziyaretine geldi. Mübarek elini Sa'd'ın alnına koydu. Sonra eliyle yüzünü ve karnını ovaladı ve şöyle dua etti. Allah'ım Sa'd'a şifa ver. Hazreti Sa'd'ın anlattığına göre Hazreti Peygamber'in kendisine verdiği rahatlığı ve elinin serinliğini ölünceye kadar hissetmiştir. Bu uygulamalar Hazreti Peygamber'in hastaya ne kadar yakın olduğunu hiç bir tiksinti ve irkilme duymadan hasta ile sıkı bir irtibat kurduğunu göstermektedir. İbn Mesud Hazreti Peygamber'in hastalandığında yanına uğramış, ona eliyle dokunmuş ve çok şiddetli acı çekiyorsun ya Resulallah deyince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evet ben sizden iki kişinin çektiği acı kadar acı çekiyorum buyurmuştur. İbn Mesud o halde sana iki ecir sevap vardı deyince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem evet cevabını vermiştir.
Hazreti Peygamber'in kendisi bizzat hasta ziyaretine ve hastanın gönlünü almaya önem verdiği gibi aynı hassasiyeti ümmetinden de istemiştir. Resul-i Ekrem hastayı ziyaret eden kimseye şu müjdeyi vermiştir. Hastayı dolaşan geri dönünceye kadar cennetin hurmalık yolundadır. Bir Müslüman bir Müslüman kardeşini ziyaret ederse dönünceye kadar cennetin hurma bahçelerindedir buyurmuştur. Hazreti Peygamber Allah Teala'nın kıyamet gününde şöyle buyuracağını ifade etmiştir. Ey Ademoğlu, ben hastalandım da sen beni ziyarete gelmedin. Bunun üzerine kul, ey Rabbim seni nasıl ziyarete geleyim? Sen alemlerin Rabbısın der. Allah Teala, bilmez misin? Filan kulum hasta oldu da onu ziyaret etmedim. Bilmedin mi ki sen onu ziyaret etseydim beni onun yanında bulurdun ifadesini beyan etmiştir. Evet değerli kardeşlerim, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hastalara çok şefkatle, merhametle yaklaşır, onlara dua etmekten geri durmazdı. Bu duygularla hepinizi saygılarımla selamlıyorum.